Bir sigara içimi uzağında, hemen kurumuş kuyulardan çıkarken yok oldu Miranda. Şaraplarla sulanmış ölü güller açmayacak bir daha. Sevgi sandığı yalancı baharlarda alıp bütün su yeşillerini siyahları öptü Miranda. Göremezsin ayak izlerini zamanın yapraklarında ya da çok severek dans ettiği notalarda. Bir kalemin ucunda tükendi Miranda. Bilirsin yük aldığı satırlarda mutsuzlukla sevişerek kanlı bir savaş doğurur. Yarım kalmış kitaplarda boğuldu Miranda. Anlamazsın çizdiği rotalarda cennet diye cehenneme iner. Hiç çıkılmamış yollarda kayboldu Miranda. Bulamazsın yıldızlardan korkarak oturduğu dalgalı kıyılarda. Rüzgara karışan kokusu yabancılardan eser. Her gece boğuşurken sarhoş rüyalarda, bir yalan anaforunda öldü ah Miranda.